Tak çarptık arkadaşlar. <laughs> Ulan ortalığı birbirine kattık. Adama bir çarptık, adam yoldan çıktı ya. Aynen. Aha sinirlendiler. Get away diye döndü ortalık. Evet arkadaşlar. Aha burada al lan sana. <laughs> Çarpacağın arabalar. Gel lan buraya. Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Nasıl yakalayacağım ben? Şuna çarpalım. Hadi hop. Anam vuramadım. Gel lan buraya. Hop. Denizden bir uçuş, hızlı ve öfkeli 4. Takıldık arkadaşlar her zamanki gibi. Tamam. Anam anam o ne lan? <laughs> Ulan kafa üstü düştüm ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gün doğumuyla birlikte sizlerleyiz arkadaşlar. Evet bu arada burada gün doğuyor olabilir ama şu anda gece saat tam 12 arkadaşlar. Bu videoyu çekerken bayağı geç oldu. Her neyse arkadaşlar, bilin bakalım bugün ne yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bu kocaman bölgede, evet şu gördüğünüz alana kocaman bir araba galerisi yapacağız ve burada mükemmel araçlara ev sahipliği yapacağız. Hatta ben önden birazcık para kazanmak için, hani videonun ilerleyişini arttırmak için bir tane küçük böyle ufacık böyle minnacık gördüğünüz gibi böyle bir araç çıkardım. Sırf bana saniyelik veya 2-3 saniyelik 50 dolar veriyor diye. Başka bir amaç yok. Yoksa siz hiçbir şey kaybetmediniz tabii ki. Neyse arkadaşlar, evet. Hadi bakalım galerimizi tamamlayalım. Şimdi buraya geldik. Hemen bakıyoruz şöyle. Bunlar ne lan? Duvarlar yapabiliyoruz. Şöyle bir duvar yapalım bakalım. Oo. Bence parayı boş harcamayalım arkadaşlar. Şöyle araç yükseltme durumları var. Değiştir diyorsunuz. Ve değiştiremiyoruz. Bir daha yükseltelim. Oğlum lan. Arabanın yerini yükseltiyoruz sadece oğlum. Lan oğlum araba yok arkadaşlar. Araba getiremedik. Oğlum araba getiremedik. Araba lazım bize. <laughs> Lütfen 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 araba lazım. Ne oldu şimdi, arabamız nerede bizim? Oğlum araba gitti lan. Arkadaşlar arabamız gitti. Ne yazıyor burada? Eyvah, araç yok arkadaşlar. Şuradan bakalım bir. Oğlum koysana lan bunu. Oğlum bu değil ya. Başka araba yok mu ya? Arkadaşlar böyle arabayı sürebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle arabaları da göstereyim size. Evet böyle güzel güzel aracımızı sürebiliyoruz. Sürdükçe de arkadaşlar para kazanıyoruz. Bakın mil başı ödül diyor. Böyle gidiyorsunuz, şöyle kornası var. Evet şöyle farlar var. Yakıp kapatabiliyorsunuz. Bu ne bilmiyorum. Bu bilmiyorum. Tak çarptık arkadaşlar. <laughs> Ulan ortalığı birbirine kattık. Adama bir çarptık, adam yoldan çıktı ya. Aynen. Aha sinirlendiler. Get away diye döndü ortalık. Evet arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız var, böyle rahatlıkla kullanabiliyoruz. Sürüş yaptıkça da daha çok para kazanıyoruz elbette. Yani bu beklemekten daha karlı. Yalnız ben bir şey anlamadım. Şu arabadan bir inmek istiyorum. Neden buradaki ödül aracımız gitti? Onu çözmemiz lazım hemen. Dükkan diyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kırmızı aracımızı buraya yerleştirdik. Meğerse arkadaşlar şu orta kısımdan hallediliyormuş. İlk fark etmedik. Evet her neyse bilgiyi de verdiğimize göre bu arada ikinci bir platform alalım hemen arkadaşlar. Platformu arttırdıkça gelirimiz de artacak. Şöyle şuraya geliyoruz. Tüm iş burada dönüyor arkadaşlar. Şöyle bir platform daha alıyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncüsü için 8000 istiyor. Şimdi diğer arabamızı da oraya yerleştirelim hemen.
<coughs> Ahem ahem ahem. Platform ikinci, evet. Ne oluyor lan? Bir şey yükseltmek istemiyorum. Evet, ikinci platform değiştirdi. Bizim küçük aracı buraya koyalım. Yerleştirdik. Evet arkadaşlar, iki aracımızı da yerleştirdik. Şu an ikisinden birden para kazanıyor olmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan 100-100 geliyor arkadaşlar. Neyse biz birazcık isterseniz bir şehir turu yapalım. Hadi bakalım. Bunun kornası nasıl? Bu arada arkadaşlar araçlarımız çok güzel. Gördüğünüz gibi şehir böyle arkadaşlar. Bir tur atalım bakalım etrafa. Evet, geziyoruz. Ne var ne yok şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir ikiye bölünmüş bir alan. Evet, burada sokak yarış alanı var. İleride yarışlara katılırız. Şöyle bir dönme dolap. Bakın şurada bir liman var. Bence güzel. Aa şu ne? Top mu lan o? Dur o topa bir çarpayım bakayım uçuyor mu? Aa bal kabağıymış lan bu. Oğlum bal kabağı lan. Alabiliyoruz mu acaba? Bence alamayız. Hiç kendimizi yormayalım. Bu arada arkadaşlar aracımız nasıl? Bence çok güzel. <laughs> Ama tabii ki daha üst segmentleri olacaktır. Evet oğlum oyunun sesi çok yüksek ya. Bu ne ya? Kafa kalmadı. Heh. Düp düp. Farlar yak. Şöyle bakayım. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle yukarıdan aşağıdan her yere bakıyoruz. Evet görüyorsunuz arkadaşlar işte. Yani güzel bir alan. Ben beğendim. Şimdi mükemmel bir araç yapacağız. Bineceğiz, milletle çarpışacağız. Böyle var ya geleceğiz diyeceğiz. O neydi lan? O neydi lan? Oğlum yanımızdan ne geçti öyle? Oğlum var ya biri bize pusu attı, ben şimdi onu bulurum var ya. Aa, onu yok edeceğim var ya, yok edeceğim lan. Oo, bakın burada birinin daha galerisi var arkadaşlar. Bu arada biz de kırmızı aldık. Bizimki de böyle olacak. Ah giremedik lan. Vurduk lan arabayı. Oğlum adamlardaki arabalara bak lan. Oğlum adamların Porsche var lan. Neyse arkadaşlar mekanımıza geri gidelim. Üçüncü platformu da açalım bence. Evet. Aha burada al lan sana. <laughs> Çarpışan arabalar gel lan buraya. Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Nasıl yakalayacağım bak. Şuna çarpalım. Hadi hop. Anam vuramadım. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Oğlum illa birinizi yakalayacağım ben. Buraya gel. Buraya gel. Evet arkadaşlar. Hop denizden bir uçuş hızlı ve öfkeli 4. Takıldık arkadaşlar her zamanki gibi. Tamam. Anam anam o ne lan? <laughs> Ulan kafa üstü düştüm ya. Şu kabakları alabiliyoruz mu? Çok merak ettim. Gidin bir almayı deneyeyim ya. Arkadaşlar galiba bu kabakları toplayınca bakın burada gördüğünüz gibi böyle özel araçlar var. Bunları alabiliyoruz. Belki bence toplanıyor buna. Eyvah toplanıyormuş ya. 3 tane 4 tane kabak gördüydüm ya. Neyse arkadaşlar boş verin şimdi kabakları. Onları belki daha sonra toplarız. Mekana gidelim hızlı bir şekilde şöyle. Hop anam anam tipime bak lan. <laughs> Geliyorum lan. Geliyorum lan.
Hop geldik kap. Anam lan az kalsın Roblox harcıyorduk lan, dur iptal et. Evet geldik. Üçüncü platform için geldik arkadaşlar. Onu da buraya açıyoruz hemen. Tamam çok güzel. Bakalım bir aracımız var mı lan yedekte? Oğlum başka araç yok mu lan? Onu da yerleştirelim. Oğlum araba lazım ya. Bize araba lazım ya. Çık bir çık bir çık bir. Boş ver, duvar örmeyelim ya. Duvar ne yapacağız değil mi arkadaşlar? Biz araba alalım. Arabalar bize para kazandırıyor. Bu arada 166 tane araba alabiliyoruz arkadaşlar. Oha ya, ama çok istiyor. Polis arabası var arkadaşlar. Polis arabası alalım mı? Aa yok, bunlar da var. 4000'e var. Şu var mesela. Sonra şunlar var. Bunlar var. Bence hepsinden almalıyız arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsinden almalıyız. Bunlar da çok iyi görünüyor ya. Oo, hamur var arkadaşlar. Hamur da çok güzel. Oha, bakalım bütün arabalara. Bakın burada 4 tekerli ATV motor var. Chevrolet'ler. Polis araçlarının olayı ne ya? <laughs> Acaba milleti mi yakalıyoruz? Hop hop. Gördüğün formül araçları arkadaşlar. Tabi bunların bazıları ücretli. Burada Toyota var. Burada Mitsubishi'ler, Nissan'lar, Mazda'lar. Oha oha. Hepsinden var arkadaşlar. Oo, en alta inmek istiyorum ya. En altta acaba neler var? Nasıl tipler var? Çünkü sürekli fiyatı at. Oha arkadaşlar şuna bakın. Konyak'e benziyor ama değil. Abi Konyak evet. <laughs> Çok iyi lan, şunlara bakın arkadaşlar ya. Çok güzeller gerçekten, efsaneler. Bakın burada Bugatti var 7,5 milyon. Belki ileride, çok ilerlerde bunlara bile binebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum şu anda ne olacak. Bu arada böyle kendimize evler yaptırabiliyoruz. Bu geç. Yani yeni arabalar, yeni evler, her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Bence çok efsane olacak. <laughs> Hadi bakalım. Ama şimdi biraz para ihtiyacımız var arkadaşlar. Böyle sürekli burada para öldürmeyelim. Oyunun konseptini anladınız. Para biriktiriyorsunuz, yarışlara katılıyorsunuz, araçlar alıyorsunuz, galerinizi büyütüyorsunuz. Şimdi dilerseniz birazcık para toplayıp öyle gelelim. Evet arkadaşlar, 15.000 dolarımız oldu. Şimdi kendimize yeni bir araç daha alabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir yeni araç daha alalım. Nereden alıyorduk lan arabaları? Unuttum lan. Evet buradan alıyoruz. Hadi bakalım. Üçüncü bir araç. Üçüncü bir araç. 15.000'lik alabiliriz aslında arkadaşlar. Şöyle hemen şunları at. Ana Tofaş mı lan bu? Oğlum bu Tofaş'a benziyor lan. Bunu alsak mı lan? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. 16.000 yapıp bence şunu alalım. Evet şimdilik buna ihtiyacımız var gibi. Evet bunu alalım. Hadi 16 ol. Hadi 16 ol. Oldu. Evet. Garaja gönder. Gönder garaja. Bir dakika hemen sürmür diyor ya. Olmaz ki ya. Hemen garaja gönderelim arkadaşlar arabamızı. Hop bunu da ekleyelim. Oo, oha. Çok karizma arkadaşlar. Bir şuna bakalım. Bir bakmak istiyorum şu araca ya. Oha çok karizmatik değil mi arkadaşlar? Oha çok güzel. Şuna bakın, simsiyah ama baya mat siyah ya. Böyle bir araç vardı biliyor musunuz gerçekten? Yani gayet böyle baya baya simsiyahtı yani. Siyah, siyahın bile siyahıydı yani, öyle düşünün. Neyse arkadaşlar. Bu aracı sürmek istiyorum. Evet. Bu aracı sürmek istiyorum. Şimdi isterseniz biraz sağda solda dolanalım arkadaşlar.